Ah şu insanlar. Ah ah. Ya inek kardeşim. Görüyor musun halimizi ya? Barajımız kurudu. Her şeyimiz kurumuş. Ay düştüm. Görüyorsun ya. Sadece otumuz kaldı. Karşıdakiler de ne güzel otluyorlar. Hiçbir şeyden haberleri yok ama. Uyandıklarında görecekler onlar da. Bir insanlar bizim barajımızı kurutmuş. Ne? Nasıl oldu bu? At kardeş. Mö. Ya anlamadım. Ya anlamadım vallahi. Görüyorsun sen de. Bir uyandık. Baraj kupkuru. Önceden burası ne güzel göldü. Bakın şimdi içemiyorum. Onun inek kardeşi ne yapacağız? Bence bir fikrim yok valla. Artık maalesef insanlara böyle anlatmaya çalışmalıyız. Mö, mö. Bak at kardeş, iki tane insan geliyor. Hey insanlar, bize bakın. Hayır. Hayır, yardım edin. Arkadaşım susuzluktan bayıldı. At arkadaşım, iyi misin? İnek arkadaşım. <laughs> Yardım edin. Hey, hey, gergedan arkadaşım, gördün mü? Orada bir at sesi duydum. Sanırım yardıma ihtiyacı var. Hadi ona yardıma koşuyorum ben. Atla. Olamaz. Uçuyorum. Hayır. Ata yardıma geldim ben. At kardeş. Seni kurtaracağım. Ah. Gergedan kardeş nerede kaldın? Nerede kaldın gergedan kardeş? İnsanlar iyi misiniz? Hayır. İnsanlar iyi misiniz? Mı? İyiyiz iyiyiz. Bu inek ne diyor ya, anlamadık. Ya hadi mızmızlanacağınıza yardım edin bize. Taşımaya çalışıyorum. Az kaldı. Gergedan nerede kaldın?
Geldim geldim. Hemen ata yardım etmeliyiz. Onu bu tarafa götürelim. Burada bizim azıcık suyumuz kalması lazım. İçelim. Ama çok az. Ona şimdilik yeter. En azından bayılması geçer. İttireceğim. Çocuklar yardım edin bize. Ba oldu. Hayır. At merak etme. İyi olacaksın. Kaplan iyi misin sen de? Merak etme iyiyim. Hadi atı şu su yerine götürelim. At iç. Evet at şu anda içiyor. Hey at iyi misin? Teşekkür ederim. Kaplan, aslan kardeş ve gergedan kardeş. Sizi asla unutmayacağım. Görüşürüz. Evet. Ve buraya geldik. At kardeşimiz geliyor. Çocuklar atımız iyileşmiş. Evet nasılsın? At arkadaşım seni çok özledim. Gel sarılalım. Ve bundan sonra at arkadaş ve inek arkadaş, gergedan arkadaşlar, aslan arkadaş hep mutlu yaşamış ve barajlar suyla dolup taşmış.